Herkese merhabalar, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte bir kurt örümceğimizi besliyoruz. Kelebeğimizi gördüğünüz gibi elimde şu anda. Şimdi kurt örümceğimizin yakınlarına bırakacağız. Şöyle alalım. Hop, gördünüz. Acayip hızlı bir şekilde kalktı. Ve yemeği ağzındayken çekelim. Gördüğünüz gibi yemeğini yerken bile görüş yeteneğine güvendi. Şu anda panik oldu ama. Şöyle çekelim. Zoom yaparak çekmek zorundayım yoksa çok panik olacak. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu anda parçalıyor yemeğini. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.